Kızıl'la konuşalım istersen Sevim. Tamam, bu böyle olmayacak. Verdim kararımı. Hastaneye yatacağım.
Konuşalım da yüzüm kalmadı Cemil. Çocuk oyuncağım bu demez mi kadın? Zırt pırt yat kaç yat kaç.
Kaçmam dedim mi kaçmam ben Sevim. Benim adım Cemil. Birlikte konuşalım istersen.
Olur. Aferin Cemil. Bak böyle kararlı konuş, canımı al.
Kararlıyım Sevim. Ben yapacağım dedim mi yaparım. Kızıl burada mı?
Şşş, yavaş içeride.
Ne yapıyorsun Cemil? Ee, izin var mı Türkan Hanım, girebilir miyiz?
Tabii efendim, ne demek? Kaçak ayağımıza kadar gelmiş.
Küs müyüz?
Aşk olsun Cemil Bey, küser miyim sana hiç? Adımızı Kızıl koydun ama.
Özür dileriz, çok mahcubuz size o olaydan.
Hmm.
Vallahi çekine çekine geldik.
Olur mu doktorum ben? Buyurun.
Sağ olun. Cemil kararını verdi, yatacak hastaneye.
Verdim. Yatacağım. Benim adım Cemil.
Yaşa be Cemil Bey.
Ee, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii konuşuruz. Benim adım Kızıl. Buyurun.
Anam katil.
Katil mi, o da kim?
Aa geldi vallahi. Babacığım katil.
Cafer gel koçum.
Sevim koş, katil geldi Sevim.
Geldik sayın abim, çok şükür. Vatandaş özgürlüğüne kavuştu. Hürmetler.
Aman Allah'ım, bir bu haydut eksikti.
Cafer gel koçum.
Geldim Yavuz Bey.
Komşum çok şaşırdın, unuttun mu yoksa bizi?
Aman Yavuz Bey, nasıl unuturum?
Yenge hanım, hürmetler.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, özlemişim komşularımı.
Vallahi biz de öyle Yavuz Bey. Haber de alamadık. Nerelerdesin?
Anlatacağım koçum, götür şunları.
Baş üstüne.
Geberesici haydut. Ne var onun kafasında öyle?
Takke efendim, takke.
Kelme olmuş.
Yavuz Bey nereden geliyorsun?
Alma-Ata'dan sayın abim. Bir yıl mecburi ikamet.
Hapis mi, hapis mi?
Öyle bir şey sayın abim. Açık etme, ürkütmeyelim komşularımızı.
Hapis mi yatmış haydut?
Alacak davasından sayın abim. Biri bize yamuk yaptı. Makineyi gösterdik, aynen içeriye.
Geçmiş olsun.
Sağ ol yenge, hürmetler.
Hoş geldin Yavuz Bey.
Hoş bulduk kızım. Maşallah büyütmüşsün yavruları.
Ellerinden öperler.
Yavuz Bey, o elindeki ne elindeki?
Bu da bizim yavrumuz sayın abim. Bakamadı Almatı Palas'taki gardiyanlar horozlarıma. Telef ettik.
Vah vah, başınız sağ olsun efendim.
Teşekkür ederim komşum. İçim yandı vallahi.
Yanmaz mı efendim? Evlat gibi büyüttünüz küçük beyleri.
Artık evlat bu komşum. Bak bir büyüsün nasıl koparıyor kelleleri. Kırt kırt.
Allah bağışlasın efendim, büyür büyür.
İşkence yaptılar mı işkence?
Cemil uzatma, gir içeri.
İşkence yok sayın abim. Paşalar gibi ağırladılar vatandaşı. Odalarımız konforlu, manzaralı. Hürmet sonsuz.
Ha, ne yapar Yavuz Bey adamı? Hele bir kusur etsinler. Kırt.
Pek güzel efendim, pek güzel. Geçmiş olsun. Tutmayalım sizi ayakta, buyurun, buyurun.
Sağ ol komşum. Daha çok muhabbetlerimiz olacak. Vatandaş şöyle bir yerleşsin.
Ayla. Babam mı geldi kızım?
Aa, ne babası anneciğim? Katil, katil.
Aman efendim, ne yapıyorsunuz? Ateşli ateşli çıldırdınız mı?
Teyzeciğim hürmetler.
Kaldır şu çöp bidonunu, kaldır.
Baş üstüne.
Söylemesek baktığın bile yok. Başladın yine sen tembelliğe.
Yok efendim, kediler deviriyor. Günde beş kere düzeltiyorum vallahi. Doymuyor ki gözleri çöp yiyeceğiz diye.
Konuşma, konuşma. Türkan Hanım sağ olsun dadandırdı o musibetleri kapıya.
Dadandırdı ya sağ olsun.
Cafer!
Buyur.
Ne oldu bizim?
Yasak yasak. Yengenin kesin emri var.
Benim adım Cemil. Emir memir dinlemem. Duydun mu?
Vallahi ben karışmam, kusura bakma.
Çatladı baykuş. Üç gün içmese ölecek.
Cemil yasak dinlemez. Haddini bil. Alacaksın. Attırırım seni bu apartmandan.
Cemil ne bağırıyorsun?
Anam basıldı.
Hah, müstahaktır.
Cemil ne konuştuk biz seninle?
Hava alıyorum Sevim, bir şey yaptığım yok.
Hmm, hava alıyorsun ha? Ben de yuttum. Gir içeri dedim, gir.
Biz de girelim, yenge görmesin.
Adam klinik vaka.
Oh, Abedin'in keyfi yerinde maşallah.
Hı hı. Evet Cafer Efendi, evde sıkılıyor hayvan. Ben de gezdirmesem kimsenin ilgilendiği yok.
Yazık, kerata o kadar istedi, milyonlar saydı babası. Şimdi bakmıyor ha.
Bakmıyor yaramaz çocuk, hevesi geçti. Kızların peşinde fusbal. Ah Cafer Efendi, benim de aklım evde. Su geldi mi acaba?
Geldim adam, gece geldi. Depoda olduysa inşallah.
Ah inşallah.
Karneye bağladı apartmanı imansız. Koydu hidroforun anahtarını cebine.
Sen de mi gezintiye çıktın? Ekmek bekliyoruz burada, ekmek. Sallanma.
Sallanan yok Cemil abi. Acelem var galiba. Bir yere mi yetişeceksin?
Ne demek istiyorsun sen? Evimde oturuyorum. Nereye yetişecekmişim?
Ne bileyim. Tımarhaneye yatacak diyorlardı da.
Tımarhane değil orası. Öğren de gel. Alkol tedavi merkezi. Öyle kızılların falan lafıyla yatmam ben. Benim adım Cemil.
Ha Cemil. Öt bakalım öt bize. Ne yapar seni Sevim Hanım? Yatmazmış. Buyurun.
Kimse beni penceremden ayıramaz. Anlaşıldı mı? Allah'tan başka kimseden korkmam ben.
Vay.
Ne ötüyor yine o baykuş?
Hiç canım. Tımarhaneye yatıracaklar ya, direniyor. Son çırpınışları. Buyurun.
Süt? Ha, aldın mı? Yatırsalar da kafamızı dinlesek.
Nasıl büyük hanım teyze?
Fena değil, uyuyor.
Oh aman uyusun uyusun.
Yırttı yine kefeni.
Hadi ama Abadi, yok artık çiş falan.
Günaydın Sabri Bey.
Günaydın hanımefendi.
Ay, su akacak mı bugün?
Hah, iyi ki hatırlattınız. Akacak efendim, akacak. Ben de onu söyleyecektim şimdi. Cafer, bütün dairelere haber ver.
Baş üstüne.
Ha, iki saat kullanabilirler.
İki saat. Aa, çok şükür. Na, kom abadi, sen de yıkanacaksın. Na kom.
Daha neler artık. Kendileri yıkanacak suyu buldu da köpekleri eksik.
Şımarıklık.
Sevim su gelmiş, aç musluğu. Yönetici olarak bu susuzluğa bir çare bulmanız lazım.
Emredersiniz beyefendi. Sihirli değnek vardı elimde.
He, ancak konuşmasını bilir baykuş. Buyur sen bul çareyi. Heh.
Hah, o hayduda da söyle, yıkanacaksa yıkansın. Öyle zırt pırt su diye gelmesin kapıma.
Baş üstüne.
Hah, ona göre. Herkese söyle, öyle lüzumsuz açık bırakmasınlar muslukları. O su babalarının kaynağından gelmiyor.
Tabii canım, israf, yazık.
Çok düşünen var da. Adam açıyor musluğu, şakır şakır tıraş oluyor iki saat aynanın karşısında.
Sabri Bey.
Buyurun efendim. Yine ne yumurtlayacak acaba?
Artezyen açtıracaksınız, artezyen. Yahut tankerle su gelecek apartmana. Başka çare yok.
Olur beyefendi. Suni yağmur da yağdırayım isterseniz.
Hmm.
Tövbe tövbe.
Hadi yine buldun adamını Sedat Bey. İyisin iyi.
İyiyim Cemil abi. Allah bizi ayırmasın bir daha.
Amin.
Bak ne büyük işler yapacağız sayın abimle. Tak tak.
Tak tak evvelallah sayın abim. Dağıtacağız piyasayı. Yengem nasıl? Üzüyor mu seni?
Beni kimse üzemez. Benim adım Cemil.
Cemil sayın abim. Hürmetler.
Kimse yatıramaz beni hastaneye. O aşağıdaki kızılla bir olmuşlar.
Bırakmayız seni sayın abim. Yatırtmayız seni hastaneye filan. Sen bize lazımsın. Hadi eyvallah.
Sevap vallahi Yavuz Bey. Tıkacaklar fukaraya tımarhaneye.
Tıktırmayız koçum. Vatandaşı öyle cart çurt yok.
Allah razı olsun.
Senden de. Atla birader.
Atladım abicim tak.
Cafer, yıkadın mı Yavuz Bey'in arabasını?
Çoktan.
Kaldır o bidonları arabanın önünden.
Baş üstüne.
Bırak koçum. Özlemişim pislikleri. Saçma. Hadi komşum eyvallah.
Güle güle efendim, hayırlı işler.
Güle güle.
Ne yapıyorsun koçum? Ben sana vatandaşa böyle böyle yok demedim mi?
Pardon Yavuz Bey, boş bulundum. Bir daha yok.
Ha. Görmeyin bir daha. Fena halde okşarım ha.
Elini ayağına biraz dikkat etsene evladım, ne yapıyorsun? Cahillik efendim, cahillik, güle güle.
Koş Sevim, katil gidiyor.
Anam.
Vay be, otomobil yarışçısı gibi adam. Koş Sevim, kaçırdın.
Geldi baş belası haydut. Kaldır çabuk o bidonu, koy yerine.
Haydut vallahi, haydut.
Hapishane kaçkını. Ne varmış onun başında öğrenebildiniz mi?
Saçkıran olmuş saçkıran, ben öğrendim. Çok yaşamaz böyleleri kahırdan. Bizim bir rahmetlik Sadi Bey vardı. Altı ayda gitti.
Başladı yine yayına baykuş.
He, medya canavarı. Hiçbir şey yok başında canım. Elimle sabunladım ben. Önümde çıkardı takkiyi.
Elinle mi? Aman bulaşıcı kellik falan olmasın.
Yok canım, ne keli. Moda dedi bana, kısa kestirmiş.
Sabri Bey koşun çabuk, annem bayıldı korkudan.
Anam.
Bayıldı mı?
Bayılmaz beyefendi kadıncağız. Eve kamyon girdi sandı katilin gümbürtüsünden.
Allah kahretsin.
Hayda.
Suna Hanım bayılmış Sevim. Ben yatmam öyle tek kişilik odada Sevim, sıkılırım.
Ne oluyor Cemil? Yine mi fikir değiştirdin?
Değiştirdim. Ne yapacağım öyle dört duvar arasında hapishane gibi?
Otel gibi otel.
İstemem istemem, daralırım.
Türkan Hanım'ın yanında böyle konuşmuyordun ama.
Ne konuşacağım? Dinlemiyor ki. Kızıl o kızıl.
Ha, işine gelmeyince kızıl. Tamam tamam, benden bu kadar. Yarın hemen başvuruyorum mahkemeye.
Yapamam öyle balkonsuz penceresiz yerde ama Sevim. Alışmışım, insanları göreceğim.
E, kim söyledi sana penceresiz odada kalacaksın diye Cemil'cim?
İğne de yaptırmam.
Ne iğnesi?
Yapıyorlarmış damardan.
Hadi hadi, düşünme sen öyle şeyleri şimdi.
Yemekten sonra şu katile bir hoş geldin diyeyim Sevim, ayıp olur.
Hayır dedim. Gideceksin, içeceksin şimdi orada, biliyorum.
Ne içkisi Sevim? Benim adım Cemil. İçmem dedim mi içmem.
Hmm.
Anneciğim misafirlerimiz geldi.
Hoş geldiler.
Hoş bulduk teyzeciğim. Hürmet ederim.
Sağ ol.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar çocuğum.
Gel birader öp elini. İşin rast gitsin.
Öpeyim teyzeciğim.
Sağ ol, sağ ol.
Vatandaşın böyle teyzesi olacak. Günde iki posta yumulacak.
Oturun efendim lütfen, ayakta kalmayın, rahatınıza bakın.
Sağ olun, teşekkürler.
Otur birader.
Bir şeyler hazırlamaya çalıştık ama kusurumuza bakmayın artık efendim. Alelacele. Almaz mısınız?
Alır yengeciğim, telaşlanma.
Efendim ufak tefek kusurlarımız olursa bağışlayın, heyecandan. Çekinmeden düşüncelerinizi söyleyin lütfen.
Yaparız komşum, heyecanlanma. Buraya oturmaya gelmedik. Vatandaş yapacak eleştirilerini. Öyle değil mi birader?
Gayet tabii abicim. Yapacağız elbet.
Bu kim efendim? Pek muhterem bir abimize benziyor.
Babam Yavuz Bey rahmetli.
Kayınpederim efendim. Büyük hanımın eşi. Babası da zamanında Mabeyin başkatipliği yapmış.
Belli canım. Nur yüzlü. Öyle değil mi birader?
Öyle abicim.
Ayla o kızıl dediğin hanım bunlardan hangisiyle evli kızım?
E...
Evli değil anneciğim o.
O da benim gibi bekar teyzeciğim. Bulamamış birini gönlüne göre.
Kusura bakmayın efendim. Ara sıra gider gelir şuuru böyle.
Sabri Bey, biz geldik.
Oo, buyurun efendim, şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Şöyle buyurun.
Hanımefendi hürmet ederim.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk teyzeciğim. Eh, başlayabiliriz, buyurun.
Başlıyoruz efendim. Öyle heyecanlıyız ki Türkan Hanım.
Sizin kadar biz de heyecanlıyız efendim. Hadi başarılar.
Ay.
Sağ olun efendim. Kusurlarımızı bağışlarsınız artık.
Hadi nefesine kuvvet Sabri Bey. Dayan, korkma, arkandayız.
Dayan komşum, vatandaş seni dinliyor.
Hadi alkışlarla.
Sağ olun efendim, sağ olun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ben annemin kuzusu, o kedinin babası. Ağlama miyav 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 miyav. Aslında iyi birisi.
Oh komşum, malı götürmüşsün.
Pek asildir soyumuz, saraydadır kökümüz.
Bununla bir büyük düşer vatandaş şerefsiz.
Duvardaki resmiyle rahmetli
Büyük hanım. Aç aç. Kızıl ölmeden aç.
Ayla baban.
gururumuz. Aa! Babam!
Anam baykuş.
Aa!
Aman yarabbi, hortlak gibi.
Ay o ne?
Vay sayın abim, evci mi çıktın?
Açsanıza ya şu kapıyı.
Buyur Cemil Bey, kaçtın ha.
Kaçarım. Benim adım Cemil.
Vay sayın abim, sonunda hastanelik oldu.
Başka çare yok Yavuz Bey. Yatacak. Alkolik alkolik. Bir birayla zom oluyor.
Helal olsun yengeye be, iyi uyuttu sayın abimi.
Türkan Hanım uyuttu onu asıl Yavuz Bey. Türkan Hanım. Kimse baş edemez onun çenesiyle. Çatır çatır.
Boşuna kızıl dememişler koçum.
Hem ne kızıl. Erkek gibi vallahi sağ olsun.
Hadi Sevim, bekliyor insanlar.
İyi günler.
Emdeyiz sayın abim, telaş etme. Ne zaman hazırım dersen.
Sağ olun. Ben kimseyi bekletmem. Benim adım Cemil. Üçte dedim mi üçte, dörtte dedim mi dörtte.
Cemil sayın abim, dört dedim mi dört. Al çantasını koçum.
Baş üstüne.
O kadar. Her işim dakiktir benim.
Dak ne demek sayın abim, saniyeleri kaçırmazsın sen.
Evelallah. Cemil demişler ona. <laughs>
Sevim hadi gidelim.
Hadi canım geldim. Bir şey unutmayayım diye baktım da.
Yengeciğim hürmetler.
İyi günler, size de zahmet oluyor.
Zahmet ne demek yengeciğim, sayın abimin sağlığı bizim için her şeyden önce gelir.
Eksik olmayın.
Buyur sayın abim gidelim.
Gidelim. Ne o Sevim, niye yüzün asık? Ağlayacak mısın yoksa ben gidiyorum diye?
Yok canım, ne ağlaması? Nereden çıkarıyorsun?
Ben anlarım, saklama. Benim adım Cemil.
Beni hastaneye yatırdığın için vicdan azabı çekiyorsan çekme.
Çekmiyorum Cemil, nasıl sözler bunlar gider ayak?
Evet söylüyorum. Ben karar verdim.
Sen tabii. Hadi çıkın da kilitleyeyim kapıyı.
Ha, kimse beni zorla yatıramaz. Ne o kızıl ne sen. Benim adım Cemil.
Cemil sayın abim, buyurun.
Hey maşallah. Ne demiş paşaların paşası? Beni Türk doktorlarına emanet edin demiş. Buyurun.
Sevim bakıyorlar mı arkamdan?
Bakıyorlar sayın abim. Bütün apartmanın gözü sende.
Baksınlar. Çok ararlar bu Cemil'i. Kıymetimi anlayacaklar.
Yapma Cemil abi, ağlatacaksın bizi.
Ne var koçum bunda ağlayacak? Tedaviye gidiyoruz. Ağlatmasın da vatandaş sayın abim. Buyur.
Ağlasınlar.
Ay zevk mi alıyorsun Cemil'cim, bin hadi.
Yapma sen de Gül. Ne var bunda ağlayacak? Aa, tedavi tedavi.
Efendim güle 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 güle. Hadi hayırlısıyla.
Aa, çıkmayın siz anneciğim, üşüteceksiniz yine.
Üşütmem üşütmem, şu damadı göreyim.
Ne damadı anneciğim? Tımarhaneye götürüyorlar adamı.
Yavaş efendim, duyacaklar.
Otur sayın abim. Şöyle krallar gibi. Eh, yakışır. Yengeciğim buyur sen de arkaya. Buyur ha. Hmm. Hadi eyvallah. Vatandaş tedaviye gidiyor.
Ağlayın arkamdan.
Eyvallah koçum.
Tedavi Gül, ağlama. Güle güle.
Cemiller ölmez. Ölmez.
Ayla nereye götürüyorlar kızım damadı?
Ne damadı anneciğim? Yukarıdaki sarhoş dedim ya. Sarhoş.
Oh. Cafer, uyuyor mu Sabri Bey?
Tamam. Herkes uyuyor Cemil abi.
Abi yok Cemil Bey.
Pardon efendim. Siz de pek erkencisiniz maşallah.
Bundan sonra böyle. Temiz hava, bol gıda, hastaneye iyi geldi.
Vay anasına. Yarım günde böyle oldu ha.
Böyle. Sevim'le anlaştık. İnsanın içinde olacak, içinde. Bende çelik gibi irade var. İçkime, sigarama dikkat ettim mi?
Tabii canım, evelallah.
Sondan birinci olmuş Sabri Bey'in bestesi, duydun mu?
Yo, sonuçlar belli olmadı dediler bize.
Hikaye o, hikaye. Dün belli olmuş. Kim para verir onun şarkısına? Tontoş'un babası.
He, deli saçması. Gel pis pis pis. Miyav miyav miyav.
Çok yaşamaz bundan sonra, görürsün. Hayatı söndü. İntihar bile edebilir.
At onu artık at, yaramaz.
Ha at kolaydı. Ekmek teknemiz bizim o. Mahvetmiş Dunkoflar arabayı. Su taşıyacağız bugün bak. Tamir ettirmeye kalksak dünyanın parası. Bunlardan da isteyemezsin. Kayınbabam borçlarını ödemedi.
Kazıklıyor seni o yandan çarkı, kazıklıyor. Uyuyorsun.
Kazıklıyor adi. Baba dedik bağrımıza bastık.
Cafer amca günaydın.
Günaydın. Ne biçim kullanmışsınız triportörü aslanım? Bak suya gireceğim çalıştıramıyorum.
Çalışır amca, kolayı var. Ee, ver bana anahtarı.
Al bakalım. Nasıl çalıştıracaksın?
Bir dakika, bir dakika. Bak şimdi.
Allah Allah. Benim arabamı bana mı öğretiyorsun oğlum? Yarım saattir uğraşıyorum.
Öyle car car çalışmaz amca. Hemen tık, hafif gaz, pırr.
Halis!
Efendim anne.
Ne yapıyorsun yavrum? Gitmedi mi hala?
Gidiyorum anne. Cafer amca triportörü çalıştıramamış da gösteriyorum.
Hı, tamam. Sana izin verdiğimi babam bilmiyor. Çabuk dön yavrum.
Tamam anne. Bir sevgilimi göreyim çapçıp.
<laughs> Çapkın.
Duydun mu anneni?
Duydum amca. Sen Sevim teyzeye bak, Sevim teyze.
Ha iyi dedin. Baykuş. Ya çalıştı be. Aferin.
Bu kadar Cafer amca. Şunu ver de iki dakika sevgilime bir hava atayım.
Vereyim de aslanım suya gideceğim. Geç kalırsın. Ha ayrılma başından. Bir de onları alıp geliyorum tamam mı? İstop etme ha. Hop! Halis! Halis! Halis!
Aa, aa, Cafer Efendi, Halis mi o?
Çalıştırdı triportörü pır kerata.
E aşk olsun ama niye verdin?
Dur dememe kalmadı vallahi madam.
Eyvah eyvah. Kaza yapacak şimdi, çok tehlikeli.
Yapar. Trafik canavarı kol geziyor yollarda. Bizim bir Ahmet abi vardı rahmetli. Onun da oğlu böyle benzetmek gibi olmasın.
Neler söylüyorsunuz siz? Um Gottes Willen.
Yapma be Cemil Bey. Yüreği hopladı kadının. Atıyor Yavuz Bey. Yarışma bitmiş. Sondan birinci olmuşlar.
Sondan birinci mi koçum? Vah vah. Şişti vatandaş desene. <laughs>
Katil gidiyor Sevim.
Vay! Sayın abim! Havanı mı alıyorsun?
Alırım. Benim adım Cemil. Heh.
Cemil sayın abim. Hürmetler. Bana bak kızım görmesin seni ha.
Vallahi yakacak canını.
Kabak yok mu bize kabak?
İstediğin kabak olsun sayın abim. Söyleyeyim Serhat biraderime akşam getirsin.
Getirsin tadalım.
Tat sayın abim. Yengem pişirsin sana ağzına layık. Lokum lokum. Bak bakalım vatandaş böyle kabak yemiş mi? Tut şu canavarı koçum.
Gel bakalım Prens Hazretleri. Aa gagalıyor bu.
<laughs> Başladı koçum. Dikkat. Prens demişler ona.
Gir bakalım içeriye.
Canavar canavar.
Yavuz Bey!
Buyur sayın abim.
Ne olacak bu seçimin sonuçları?
İyi olur sayın abim. Vatandaş işini bilir. Hürmetler.
Güle güle, hayırlı işler.
Eyvallah.
Ben sosyal alkoliyim Sevim. Duydun mu Kızıl ne dedi? Benimki öyle adi alkoliklik değil.
Evet canım, sen öyle alkol tutkunu falan değilsin.
Değilim. Benim adım Cemil. Ben mantığımla halledeceğim bu işi.
Edersin sevgilim. Sen istersen her şeyin üstesinden gelirsin.
O kadar. Bir sosyal alkolik isterse alır eline bir bardak suyu, içki içiyormuş gibi konuşa konuşa, hastane, ev, park, fark etmez bizim gibiler için. Mantık önemli, mantık. Sosyal alkoliklik ne demek? Neredesin Sevim?
Geldim canım. Bira getirdim sana.
Oo, harika. Buz gibi Sevim. Şimdi ben bunu nasıl içerim bir sosyal alkolik olarak? Oh, benim adım Cemil.
İç canım. Afiyet olsun Cemil'im benim.
Heh. Sattım evi yandan çarptı.
Anam, ne çabuk yayıldı.
Cafer sana soruyorum sana.
He, sattı sattı.
Bak baba geldi kızım.
<laughs> Anam benim kızlarım abla olmuş abla. Hmm.
İndirdiniz cebe milyarları ha?
Yok canım, milyarlardan bize ne? Mal onun.
Hadi hadi saklama. Benim adım Cemil.
Cafer ne oldu?
Oldu da baksana baykuşa, anlatmaya fırsat yok.
Söylesene, peşin mi?
Peşin canım, tıkır saydı adam.
Oh ikiye.
İki gül iki. Doldurdu çantaya, ucunu bile göstermedi bize.
Gösterir mi o kadın yanındayken?
Kaça gitti, iki milyara mı?
Anam. Bilmiyorum artık o kadarını. Yenge evde yok mu? Nasıl bıraktı seni böyle?
Ben işimi yapıyorum. Kimse bana karışamaz. Benim adım Cemil.
Do, re, mi, re. Devam et sen evladım. Cafer sattı mı evi kayınbaban?
Sattı Sabri Bey.
Oh yaşadınız. Evladım devam et sen. Sol, la, si, la, do, la, si. Kaça sattı?
Söylemedi bize bir şey Sabri Bey.
İkiye gitmiş, ikiye.
Gözü çıkasıca baykuş.
İki milyar mı? İyi para vallahi. Öyle değil evladım. Re, sol, sol, re, mi, fa, re, do.
Sana ne oluyor acaba?
Katil geldi Sevim.
Geldik sayın abim. Hürmetler. Cafer! Cafer gel koçum.
Anam katil. Buyurun.
Ne oluyor koçum? Niye böyle gevşeksin? Duymadın mı bizi?
Duydum efendim. Anında fırladım vallahi.
Ha işte öyle. Vatandaş yerinde duramamalı.
Aç gözünü Cafer.
Gözüm hep sizde Sedat Bey.
Baklava mı o elindeki?
Bakma sayın abim, ne göz var sende? Açmadan anlarsın.
Anlarım. Benim adım Cemil.
O ne baykuş o.
Bize bir şey yok mu bu akşam? Pırasa, karnabahar falan.
Yok sayın abim, getiremedik bu akşam. Biraderlere davetliyiz de yeni işimizi kutlayacağız.
Sedat Beyler'de ziyafet varmış Sevim.
Sen de buyur sayın abim, bekleriz, şeref verirsin.
Aman abicim yapma, çekilmez.
Gelemem sağ ol. İçkiyi bıraktım. Akşamdan akşama belki bir bira.
Oh yarasın. Ne diyor bu koçum, doğru mu?
Galiba yatacak yine hastaneye. Türkan Hanım'la konuştular. Belli olmaz ama.
Sayın abim hayırlı olsun, bir şey duyduk.
Doğru. Yatacağım. Kızıl'la karar verdik. Benimki sosyal alkoliklikmiş.
Tabii sayın abim. Vatandaşın alkolizmi sosyal alkoliklik. Tebrik ederim.
Buyurun.
Sen hiç böyle bir şey duydun mu Yavuz abi? Sosyal alkoliklik, ha?
<clears throat> Sarsma birader. Vatandaş kendini nasıl hissediyorsa öyle. Ee koçum, ne yaptı yandan çaktı evi?
Sattı Yavuz Bey iki milyara.
Tak, iki milyar mı?
Tak vallahi.
Vay be, götürdü parayı yandan çaktı desene.
Sen ona selam söyle, oraya buraya yatırmasın parayı. Getirsin bana iki ay sonra tak dört milyar.
Ha? Dört mü? Anam ne para. Buyurun.